Çok iyi açılar yakalıyor Coric. Çok iyi pozisyon alıyor. Oo, müthiş bir puan. Müthiş bir puan genç isimden. Çok iyi bir savunma örneği file önünde. Bir duvar oluşturdu adeta. Backhand slice bu sefer başarılı. İlk setin ilk dakikalar akıllara geldi. Jaziri bu denemeleri vardı. Passing shot. Bravo. Bravo. Jaziri bir bire taşıyor. Bu nasıl bir backhand öyle? Jaziri de şaşırıyor. Harika bir rally izledik ve Jaziri çok iyi okudu, servis kırıyor. Final mücadelesinde ikinci sette servis kırarak öne geçiyor Tunuslu. Dünya doksan dört numarası. Wow, wow, wow. Heyecanlı anlar yaşadık Sports T V ekranlarında. Kortta bulunanlar da öyle kendilerini tutamadılar bir anda. İnanılmaz, inanılmaz. Bu top nasıl içeride olur? Jaziri. Harika bir puan. Kolay bir puan değil.
Yetişti ve passing shot. İnanılmaz şeyler oluyor İzmir Cup'ta. İnanılmaz. Yıkıcı vuruşlar. Olacak şey değil. Üst üste üç kez şampiyonluk puanı elindeydi ama olmuyor işte. Olmuyor. Toplamda dört kez şampiyonluk puanını kullanamadı Hırvat Ćorić. Jaziri tecrübesini konuşturuyor. Mükemmel bir passing shot'tı. Aman tanrım, aman tanrım. Çok farklı şeyler oluyor bugün İzmir'de. Çok farklı. Beşinci kez şampiyonluk puanını kurtardı Jaziri. Fileye taktı. Fileye taktı. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz sevgili tenis severler. Bitmedi. Görüntüdeki Coric beş kez şampiyonluk puanı eline geçti ama kullanamadı. Oyun, set ve maç. Şampiyon Hırvat tenisçi Borna Ćorić altıncı denemesinde İzmir'de kariyerinde ilk kez Challenger turnuvasında şampiyonluk yaşıyor. iki saat otuz sekiz dakika oyun süresi.